Acun Ilıcalı, geniş bir yelpazede seyirci kitlesi bulunan Leyla ile Mecnun'u Exxen platformuna taşımak suretiyle harekete geçti. Yayına girmiş olduğu dönemde yüksek izlenme oranlarıyla ön plana çıkan Leyla ile Mecnun, sevenlerinin bir kez daha karşısına çıkacak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. T R T bir kanalında toplamda üç sürem süresince Eflatun film imzasıyla tutkunlarını ağırlayan Leyla ile Mecnun, çekimlere tekrardan başlamış olacak. Yine bölümleri dahi şu anki dönemde halen izlenmeye devam eden dizinin yeni bölümlerinin çekilecek olması hayranlarını heyecanlandırdı. Bilhassa toplumsal medyayı etken halde kullanan kişiler Leyla ile Mecnun'u yayına gireceğini öğrendikten sonrasında mutluluk ve heyecanını dile getiren yorumlarda bulundular. Acun Ilıcalı, üstün dereceli sayıda aboneye ulaşmış olduğu Exxen'de yayına girmesi için Leyla ile Mecnun projesinin haklarını aldı. Onur Meşhur'un yönetmenliğini üstleneceği Leyla ile Mecnun yapımının gösterim zamanı netlik kazanmadı. Oyuncu kadrosunda, Ali Atay'ın, Serkan Keskin'in, Ahmet Mümtaz Taylan'ın, Osman Sonant'ın ve Cengiz Bozkurt şeklinde birbirinden başarıya ulaşmış ve yetenekli adların yer almış olduğu Leyla ile Mecnun dizisinin çekimlerinin yazları başlaması planlanıyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.